Merhabalar arkadaşlar, ben Batu, hepiniz hoş geldiniz. Ee, yeni videomda beraberiz. Nile Fortune oyununu deneyeceğiz. Hep birlikte. Ben de yeni deneyeceğim ama oyunun içerikleri çok hoşuma gitti. Biraz baktım. Ee, bakalım <laughs> İnşallah kazanab- <clears throat> kazanabiliriz. Şöyle elli betten bir yüz turboyla başlayalım bakalım. Haydi. Erken freespin abi, biliyorsunuz benim mottomu. Erken freespin. Her zaman sevmişimdir. Gelsin paralar. Oyunun çok farklı kazanç yöntemleri var arkadaşlar. Onları da sizlere söylemek isterim. Ee, birincisi White, o kelebeğin içinde white atıyor. İkincisi o white'e çarpanlı atıyor. Üçüncüsü ekranı büyütüyor. Ee, sanırsam denk gelirsek ödeme olarak cidden yüksek bir ödeme alacağız. <laughs> Bana öyle geliyor. Bakalım. Ee, bir freespin'e girse iyiydi ama. <laughs> Attık ama girmedi. Ben en iyisi bir bet düşüreyim ya. Gitsin. Düşür ya, düşür. Düşür bir tane daha düşürek. At bakayım bir spin daha. Devam. Hadi burada gir bari. Yüksekten attık. Vermiyorsun. Düşükten de atalım. <coughs> Gelsin paralar. Abi çok tuhaf ya. Neye denk geldik anlamadım ki. Öbür türlü girmiyor. Böyle yine girmiyor. E nasıl gireceksin? Üç tane scatter'ı atamadı ya yan yana. Yan yana olmak da zorunda değil ha. Aralarda boşluk olsa da olur ya.
Şöyle bir satın alımla başlayalım iki bin liradan. Hadi oğlum öde. Yani başka hiçbir şey istemiyorum senden. Bir yeşil. Ben buna kelebek diyorum. Yeşil kelebeğimiz daha geldi. Şimdi o zaten neye benzediğini ben anlayamadım. Şey yapamadım yani. <laughs> İdrak edemedim onu. Aklıma gelmiyor. Ee, iki bin dört yüz ödeme aldık şu ana kadar. Kelebek kelebek. <laughs> Kelebek. Şöyle white'ları doldur oğlum. Yetmez be, yetmez yetmez kral. Güzel. Yapma, tam bağlayamadık. Tam bağlayamadı. Bağlasa var ya çok güzel para alabilirdik ya. Neyse sorun yok abi, devam. Zarar ettirmedi bu sefer de az bir karımız var. Aynen az bir karımız var. iki yüz x aldık diyebiliriz. Şöyle bir tık arttıralım bakalım iki dört yüzden. Ne vereceksin bana, hadi bakayım. Ne vereceksin? Hadi gel. Güzel. Bir yeşilimiz daha geldi. Kelebeğimiz. Wild geldi, wild. Yap oğlum resminde güzel bir şov. Yap full ekran. Neyse. Ufak da usta diye ödeme verdi. Hadi son üç spin bari money back yap derken fazlasını verebilir. Hem yükseltti hem wildladı.
Şuraya bak. Bir wild daha geldi abi. Abi çok az bir ödeme. Yine bakın zarar ettirmiyor hiçbir şekilde. Şundan bir tur daha deneyeceğim ya. Arttırarak gidiyorum da bu kafa kafaya çıktı diyebiliriz. Bundan bir daha alalım. Tebrikler, sekiz spin. Sanırsam beşe kadar atıyor scatter'ı. Yine tahminlerime göre dört tane scatter'a on spin, beşe on iki spin veriyordur diye düşünüyorum. Veriyorsa onu da bilmiyorum. Hadi be oğlum, şurada güzel bir ödeme alsak ne olur ki? Çarpanlı wild geldi. iki x açtı. Bitirme lan. <coughs> Hadi oğlum. Hadi güzel bir ekran yap bize. Yapma be oğlum ya. Oo. Üf, üf. Neyse bir tık daha arttıralım diyeceğim. Arttır bakayım. Oo. iki dört yüzden üç altı yüze çıktık. Yapacak bir şey yok. Böyle bir makas olabilir mi abi arada? Garip. Hadi bakayım. Para buradan gelsin bize ya. Vallahi para buradan gelsin. Abi iyisin. İyisin. beş spinimiz var. O iki tane birden attı. Ne yaptın? Yükseltti ve çarpanlı wild attı. Güzel bir ekran lütfen be.
Neyse. Yine fena değil. Zararı çıkarttık. Money back şu ana kadar. Hadi bakayım. Yani kötü attı. Bayağı kötü attı. Bir wild mı? Wild geldi, evet. Bir wild daha attı. bin üç yüz doksan beş de buradan abi. Yine zarar etmedik. Karımız var ufaktan. Bir geçen tur zarar ettik daha. Şöyle bir tık daha arttırırsak ne yaşarız acaba? Merakla bekliyorum. dört K'dan aldım. Alamadım pardon. Aldım şimdi. Haydi oğlum. Tam zamanı biliyor musun? Şu an diyor ki öde diyor. Hadi. İyi oyun attı bizi ya. Güzel. Bu da iyi hareket. Baba çarpı ikilere atıyor. üç yüz lira ödeme totalde kazan, kazanmışız. Yani bu da böyle bir eksiklik aslında <laughs> oyunda. Abi öde bak, dört K'dan satın almışım, gözünü seveyim. Hadi. Oo. Dur bakayım ne yapacak ya. Hem yükseltti hem wild attı, bir de çarpan attı. Wild'a. Yap oğlum. Ne yaptın? Ne yaptın? Baba vurduk vurduk. Vurduk burada vurduk işte. İşte bu. Gelsin paralar abi. Gelsin paralar. Oy sayacaksın ya. Sayacaksın. Sayacaksın. Başka çaresi yok. Oo, say babam say. Ben bekliyorum. Sen sayabilirsin. Rahat ol. Relax ol ya. Relax. Gelsin paralar biraz. En sevdiğim şarkıdır bu. Bak, melodinin güzelliğine bak. Sensational. Baba çok iyisin. <laughs> Vallahi çok iyisin. Yani yaptı şovunu, bir x'e yakın bir ödeme aldık. Haydi bakayım.
Şöyle bir bakıyorum. Bir sekiz yüz T L daha buradan geldi. otuz üç bin yedi yüz seksen yedi T L. Arkadaşlar bayağı iyi bir ödeme aldım. Kasam yokken var oldu artık. <laughs> Benim için çok iyiydi gerçekten. Kendinize iyi bakın. Bu tarz videolarla tekrardan karşınızda olacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, yorumlarda da belirtmenizi isterim.